Özbek mantısı yapıyoruz. Patates ve kıymalı 3 adet yumurta, yarımdan biraz daha sıvı yağ, 1 tutam tuz, 3 bardak su ve aldığı kadar un. Çok yumuşak olmayacak bir şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Sert olması yeterli. Pürüzsüz ve güzel. Hamuru yoğuran kişi Şükran Hanım, unu eleyen kişi Fatma Hanım. Teşekkürler. Hamurumuzu açan kişi de Fatma Hanım ve Havva Hanım. Öpüyorum buradan. Artık büzenler hepimiz diyelim. Evet, çok sert olmayacak şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Bezeler yapıp tekrar bırakıyoruz ve soğanlarımızı doğruyoruz. Fatma Hanımcığımla beraber. Sağ kolumuz. <laughs> Hay Allah razı olsun. Evet, ağlıyor ağlıyor. Soğanlarımızı doğradık. Rende de yapabilirsiniz. Blender'dan da sulu olacak. Onu sıkarsanız iyi. Tuz, karabiber, kimyon. Önce soğanları öldürüyoruz. Kıyma ekliyoruz. Ve Sevda Hanım da patateslerimizi küp küp doğruyorlar efendim. Teşekkürler. Aynı işlem yapıyoruz. Yufkamızı açıyoruz. Çok ince olmayacak bir şekilde. Bunu ben açtım ama diğerlerinin hepsini Fatma ablaya açtım. Bir iki tanesini de Zahide abla açtım. Haklarını yemeyeyim diye söylüyorum unutmadan. Evet. Kare şeklinde doğruyoruz. Ve kalan parçaları bu şekilde birleştiriyoruz. İsterseniz tekrar beze olarak yapabilirsiniz. İçini dolduruyoruz dolu dolu kıymamızı, iç harcımızı diyelim. Bu şekilde poğaça yapıp kulak yapıyoruz. Bal kabaklı, ıspanaklı, peynirli istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. İşlem aynıdır. Dış görünüşü biraz farklıdır. Bazıları örgü olarak yapar. Ama buharda olduğu için bu şekilde temel malzemeleri bu şekildedir hamuru. Yağ dökmezler ama biz dökeriz. Çok yapışmaz. Güzel olur. Ben bazen süt de ekliyorum ama bu sefer yapmadım tabii. Sosu için tereyağı eritiyoruz. Sarımsaklı yoğurt yapıyoruz. Üstüne döküyoruz. Afiyet olsun.